Justice League fragmanı. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir reaksiyon ve artı fragman inceleme videosuna hoş geldiniz. Ben Emre, yani namı diğer mister Sinemax. Biraz büyük farklı bir giriş olduğu farkındayım. Bugün arkadaşlar Justice League'in fragmanının reaksiyonunu yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar vlogunu çektim. E, montajlaması kaldı fakat Justice League gibi önemli ve bizim beklentilerimizi yüksek tuttuğumuz bir filmin fragmanını incelemeyin öncelik olduğunu düşündüm. Bu nedenle vlog birazcık geç gelebilir. Haliyle de yarın birazcık büyük ve yani değeri yüksek bir sınav olduğundan dolayı bu videoyu yetiştirmek de bana apayrı bir zorluk verecektir. Fakat sizin için e, bu videoyu da çekmek istedim gerçekten ve bunun benim için de gerçekten büyük bir önemi var, büyük bir değeri var. Bu nedenle bu fragmanı ilk kez izliyorum. İşte çok heyecanlı olacak, reaksiyonda a, u, o falan yapmayacağım. Yani bayağı doğal olacak ve bu fragmanı on beşinci yirminci kez falan izleyişim. Yani en azından size doğruları söylemekten çekinmeyen bir YouTuber olarak e, da devam etmek istiyorum. Çünkü şu anda kanal yeni yeni filizleniyor. En azından en baştaki seyircilerim için değil de izleyicilerim için değil de yeni katılanlar için söyleyelim. Neyse arkadaşlar, fragmanı önceki izleyişlerimde beğendim ve e, belki kaçırım bazı noktalar olabilir diye tekrardan şu anda sizlerin önünde inceliyorum. Ve nedense arkadaşlar YouTube'da özellikle yani bin derece işte sıcaklıkta bıçak kesme, tost yapma, işte slime yapma en büyüğü. Onun dışında yani geek bazlı reaksiyonlar çok tutuyor. Ve bu reaksiyonlar tutmasından ötürü sizin de yani özellikle Facebook özelden çok fazla istediğinizden dolayı ben de böyle bir reaksiyon artı fragman incelemesi yapmak istedim. Neyse, çok lafı uzatmak istemiyorum. Haydi başlayalım. Evet, burada Bruce Wayne vardı. Burayı biliyorum. Burası büyük ihtimalle arkadaşlar Aquaman'in geldiği yer. Burada hiçbir kanalın incelemesini izlemedim. Onlardan belki istemez istemez çalıntı yapabilirim diye.
We have to be ready. You, me, the others. There's an attack coming. From far away.
Not coming, Bruce.
Bu işte saldırı gelen şey Darkseid'in ordusu.
It's already here.
Yani burada Cyborg'un babası Mother Box. Şu arkada gördüğünüzde Parademon'lar arkadaşlar.
The others. Where are they?
Abi Aquaman çok havalı ya.
Arthur Curry. The Aquaman.
Ama çizgi romanla hiçbir alakası yok.
It's on him.
Organic and biomechatronic body parts.
Cyborg.
He's a cyborg.
Cyborg'un C G I'ini beğendim ben. Birçok kanal beğenmemiş.
You should probably move.
Ben beğendim. Baya güzel. Evet.
Barry Allen. Whoever you're looking for, it's not me.
Abi birinin C G I'yi de çok iyi ya. Şaka maka.
Is it Batman?
Superman. <laughs>
They said the age of heroes would never come again.
Ben Batman'e söz yok. Fark ettiyseniz hepsi ayrı ayrı veriliyor karakterlerin sahnelere. Sahnelere. Jason Momoa laf yok. Adam Khal Drogo. Wonder Woman zaten taş. <laughs>
What are your superpowers again?
I'm rich.
My turn.
Cyborg'un flashback arkadaşlar. Burası Speed Force'u. Mera. Hepsinin flashback'lerine gösteriyor. Her bir karakterin solo flashback'leri. Evet. Evet. Tamam.
Shall we?
Burada da büyük ihtimalle Steppenwolf'la karşı karşıya gelecekler.
It's good to see you playing well with others again.
Evet. Komiser Gordon.
Just like a bat. I dig it. Maybe temporary.
This means temporary. Bak bak bak. Nasıl uçuyor bak bak. Acı mı? Adam Aquaman mi yoksa şey mi? Her neyse belli değil. Evet arkadaşlar, fragmanı izledik ve fragmanı izleyeli yani, yani on yedinci on sekizinci falan izleyişim olmuştur ve yani tekrardan kaçırdığım ve kaçırdığım sırada bulduğum bazı yerler var. Bu arada arkadaşlar fragmanı izlemek istiyorsanız en kaliteli adres olan Kiroshek International'ı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun da kanalını şuradan bulabilirsiniz. Zaten yani siz onu biliyorsunuzdur, sadece söyleyeyim dedim. Onun dışında fragmandan anlatacak inanılmaz fazla şey var. O nedenle çok fazla takılmak istemiyorum. Haydi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar fragmandan maalesef anlıyoruz ki bu film genellikle Cyborg bazlı bir film olacak. Nedeni soracak olursanız arkadaşlar şimdi birçok e, kökeni Cyborg'a dayanıyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çizgi roman izleyiciler için, e, çizgi roman okurlar için birazcık daha basit geçeceğim. Daha sonra açıklamaya başlayacağım. Arkadaşlar yani bilenler bilir, e, Cyborg gücünü Mother Box'tan alıyor ve Mother Box'ı sağlayan kişi de bizim e, Cyborg'un babası. Ayrıca arkadaşlar Parademon'ları da gördük. Bunların hepsi yavaş yavaş Cyborg'a bağlanıyor. Çünkü e, şimdi açıklamayı yapacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Cyborg'un neden fazla kökenine gideceklerini düşündüğümü soracak olursanız, şimdi ilk olarak Cyborg'un babasını gördük. Siyahi ve birazcık da Tony Stark veya Bruce Banner kadar bilim bilen bir arkadaşımız. Biyokimya üzerine e, master degree olan bir babamız var ve bu babamız arkadaşlar Mother Box'ı evinde saklıyor ve arkasından çıkan Parademon'ları görüyoruz arkadaşlar. Mother Box ne diye soracak olursanız Mother Box e, arkadaşlar yani normal D C evreninde birçok tane Mother Box var. Tıpkı Marvel evrenindeki Infinity Stones gibi her bir Mother Box'ın yaşayan bilgisayar olarak adlandırabiliriz ve bu yaşayan bilgisayar arkadaşlar kendisini bir insan, bir varlık veya bir canlı için feda edecek türde bir insan, e, bir varlık arkadaşlar Mother Box'lar, yani yaşayan bilgisayarlar ve bir tane Mother Box'la, yani babasının sahiplendiği Mother Box'la aktif olmuş ve Cyborg'a e, Cyborg'u aktif hale getirmiş bir Mother Box. Hatta Justice League'in zaten siz e, çizgi filmini izlerseniz, animasyonunu izlerseniz zaten orada da Cyborg'u küçük bir özet geçiyor. Orası da bayağı güzel açıkçası. Parademon'lara gelecek olursak arkadaşlar Parademon'ları bayağı beğendim. Batman v Superman'de arkadaşlar zaten Bizim sahnede, yani Batman v Superman'in Ultimate Edition sahnesinde Steppenwolf'u gördük arkadaşlar ve Parademon'lar Darkseid ve Steppenwolf için çalışan e, yani bir nevi askerler olarak da görüyorum. Ama tabii ki filme çok fazla Parademon'lara odaklanmayacaklar. Parademon'ları yapmalarının sebebinin büyük bir e, nedeni arkadaşlar bence çok fazla sahne görmemiz, dövüş sahnesi ve zaten filmin ana kötüsü olarak Steppenwolf'u göreceğiz ve Steppenwolf'un açıklamasını da birazdan yapacağım. Fakat Parademon'ların yani asıl amacı arkadaşlar orada mesela Aquaman çok fazla dalsın, o dalma sahnelerini görelim ya da Flash mesela çok rahat bir şekilde onları öldürsün, onların öldürme sahneleri görelim. Yani Parademon'lar filmde tamamen harcanmak için var arkadaşlar ve sadece olayları birazcık daha kızdırmak amaçlı var. Bu nedenle yani karakterlerin kendi güçlerini temsil etmeleri ve bize sergilemeleri için yapılan e, Parademon'lar. Steppenwolf'a gelecek olursak arkadaşlar, Steppenwolf yani belki bilenleriniz bilir şimdi, yani genellikle e, kendi evrenlerindeki en güçlü karakterleri sunma e, bir akımı başladı mesela Marvel ve D C'de bildiğiniz üzere e, Infinity War'da Thanos geliyor ve Justice League eğer ikinci film yapılırsa ya da maksimum üçüncü film yapılırsa oraya da arkadaşlar e, Darkseid gelecek ve arkadaşlar Steppenwolf Darkseid'ın amcası, yani birazcık Türk mantığıyla baktığımızda amcasıysa Darkseid'den daha güçlü olmuyor mu diye bir düşünebiliyoruz. Ama hayır arkadaşlar, bir Darkseid değil Steppenwolf. Hatta Batman ve Superman'in de Ultimate Edition'ı izlerseniz orada Darkseid'ın e, amcasını yani Steppenwolf'u görürsünüz. Orada da Lex Luthor bizim Darkseid'la iletişime geçiyordu. Zaten Batman ve Superman'de de psikolojik açıdan olsun ve sözel bir şekilde olsun o geliyor ya da kötülük geliyor yani kötülük yaklaşıyor gibi lafları vardı. Bu kötülük arkadaşlar Darkseid ve Steppenwolf. Başka bir bağlantısıysa arkadaşlar Cyborg bazlı olmasının sebebi arkadaşlar. Bu arada ben Cyborg'un açıkçası C G I'ni beğendim. Yani e, mesela Baran Köse olsun ya da başka birçok kanal olsun beğenmemişlerse ben beğendim. Kendisine özel güzel bir yapısı var. Özellikle göğsü çok karma karışık bir komplikeyi bayağı sevdim. Onun dışında bildiğim üzere arkadaşlar Mother Box'ın iyileştirme gücü de var. Çizgi roman okurlar bilir zaten. Ve arkadaşlar belki bilenleriniz bilir, bizim Darkseid arkadaşlar Doomsday ile kapışıyor ve Doomsday tarafından kaybediliyor. Yani Doomsday Darkseid'i yeniyor ve Darkseid tam ölümün eşiğindeyken bir Mother Box kendisini feda ediyor ve bu sefer Darkseid'i güçlendirmek için değil iyileştirmek için kullanıyor. Bu nedenle Darkseid de arkadaşlar Darkseid'in yapısında da Mother Box var. Bu nedenle iki Mother Box birbirini aktivite edebilir. Yani film içerisinde Cyborg'u mesela kötüye dönüşürken görebiliriz. Mesela yani Darkseid tarafından kontrol edilirken görebiliriz. Onun dışında arkadaşlar filme Superman gelecek mi diye soracak olursanız bu fragmanda görmedik. Solo fragmanı yayınlarken acaba Superman'de patlatırlar mı diye bir düşündüm. Çünkü ana fragmanı çok yaklaşmıştı. Şu anda reaksiyonunu yaptığımız fragman. Ama Superman'i büyük ihtimalle filmin sonunda, yani sonlarına doğru göreceğiz. Ya da mesela da, e, Steppenwolf kendisini gösterdiğinde ve bütün e, Justice League çaresiz kaldığında bir anda Superman gelip mesela Steppenwolf'u indirebilir. Ya da büyük bir ihtimalle Justice League'e de atabilirler. Justice League ikinci filmine atabilirler. Darkseid ile yüzde yüze geldiklerinde.
atabilirler. Ya da büyük bir ihtimalle son olarak da filmin ortasında öylece gelebilir arkadaşlar. Fragman içerisinde Mera'yı, yani Aquaman'in karısını gördük. Bu şu anda bizim için çok bir şey aktif ifade etmese de açıkçası e, Aquaman'in solo filminde yani bizim için Mera'yı bayağı bir göreceğiz ve yani Mera da açıkçası bir Gal Gadot olmasa da iyi yani. Bir sahnede arkadaşlar Amazonların dahil olduğunu görüyoruz savaşa ve Amazonların dahil olması demek Parademon'larla savaş içerisinde olması demek. Acaba diyorum ki Flashpoint çizgi filmini, yani animasyonunu izleyenler bilir arkadaşlar. E, Flashpoint'in asıl olayı şudur: Barry evreni değiştirir. Tamam, bunu biz dizide de gördük fakat çizgi filmde yani animasyonlu olan farklı bir durum ise Atlantislilerle bizim Amazonlar karşı karşıya gelip dövüşürler. Bunun nedeni ise arkadaşlar Wonder Woman ile bizim Aquaman'in karşı karşıya gelmesiydi. Yani birbirlerini sattılar bir nevi. Bu da bu evrenin özelliklerinden bir tanesi. Ben de diyorum ki acaba Amazonlar Parademon'larla karşı karşıya giderken ama bizim Aquaman de bizim Atlantisleri çağırırsa ve Amazonlarla Atlantislere bir araya cooperate yapıp, yani birleşip bizim Parademon'lara karşı saldırırsa ne güzel olur. Ya da büyük ihtimalle gördüğümüz sahne ya Aquaman'in e, bir tane flashback'idir. Umarım öyle değildir. Flash'ın repliklerine full geek olduğuna kanaat getirebiliriz. Çünkü şu anda bizim yani Batman'le konuşması olsun, daha farklı ne diyebilirim? Şu an çok fazla sahnesini görmedik ama konuşması dışında başka sahneler olsun genellikle full geyiğe dayanıyor. En azından kendi düşüncem. Tabii ki de ciddileşeceği bazı zamanlar olacak. Mesela babasının mesela hapishanesinde orada el ele yaptıkları, yani ellerini birbirlerine getirdikleri sahne olsun. Ya da mesela bunu tabii Flash'ın dizisinde de gördük. Hatırlayanlar hatırlar belki. Ne, neyse öyle sahnelerde çok fazla geyik yaptığını görmeyeceğiz. Ciddileştiğini göreceğiz. Fakat genellikle arkadaşlar bizim Flash'ı e, yani geyik dayanırken göreceğiz. Geyiğe dayanır bir sohbet stiliyle konuşurken göreceğiz. Onun dışında galiba bir saniyede bakın bunu Flash Türkiye'de yayınladı. Yani çalmak gibi olmasın. Sadece bakın burada kimin yaptığını da belirtiyorum. Kimin bu haberi verdiğini de belirtiyorum. Barry Speed Force'un içerisinde gördük galiba. Çünkü mavi akım vardı ve Savitar ne zaman Barry'i oradan oraya sürüklese o da o mavi akımın içine giriyordu. Ve Barry de büyük ihtimalle galiba o mavi akımın içerisindeyken, o mavi koridor gibi bir şeyin içerisindeyken Speed Force'aydı. Ve tabii ki de arkadaşlar e, filmdeki Barry Allen sırf arkasındaki şimşekleri mavi olduğundan dolayı süper hızlı, hızının sınırını çok iyi biliyor değil. Tam tersine Grant Gustin'deki, yani dizideki Flash'tan daha az biliyor güçlerini, güçlerini daha az hakim ve onları daha kötü kontrol edebiliyor. Ve belki bilenleriniz bilir, e, filmin sonunda Batman bizim Barry Allen'a özel bir Flash kostümü tasarlayacak. Fakat o ana kadar Barry kendi yaptığı parça pinçik üst üste dayanan kostümleri kullanacak. Ve o kostümde arkadaşlar bir e, NASA, NASA'dan çalmış, NASA'nın eşyalarıyla yapmış. Komiser Gordon arkadaşlar diyeceğim çok bir şey yok. Zaten casting'e bakınca I M D B'de Spider-Man'in önceki gazete muhabirini görüyoruz ve orada Sp- Spider-Man özellikle en azından bizim Peter Parker'a az fırça atmamıştı. Burada da Komiser Gordon Batman'e az fırça atmayacaktır diye düşünüyorum. Ve kendisi aşırı kaslı Ee, ve fakat bunun filme hiçbir şekilde yansımaz. Şimdi ben müzik hakkında çok bir şey diyemeyeceğim çünkü Beatles doğduğumdan önce de vardı ve Come Together'ın ne zaman yayınlandığını, ne zaman şarkını söylediğini bilmiyorum ama bir ara yani hepimizde şu olay vardır. İşte Michael Jackson acaba öldü mü ölmedi mi? Michael Jackson ölmedi, hala hayatta. Yani bu sohbet her zaman geçer. Bizde de beşinci sınıfta geçmişti ve ben Michael Jackson'ın bütün e, müziklerini alıp söylemeye başlamıştım. O sırada işte e, bu fragmanı dinlerken ay Allah, Michael Jackson bunun cover'ını yapmamış mıydı Come Together'ı diye düşündüm ve yapmış gerçekten. Ama yani ya fragmandaki müzik benim için çok bir şey ifade etmiyor. İşte müzik böyle yapsalardı, şöyle cover yapsalardı, cover niye koyuyorsunuz, şu müziği koyabilirsiniz falan. Bunun hakkında bir şey söylemeyeceğim çünkü bunun hakkında bir fikrim yok. Sadece e, Michael Jackson söylediği için destekliyorum ama Michael Jackson yaptığı cover'ın üzerine başka bir cover yapmaz, biraz saçmaymış. Onun dışında söyleyeceğim çok bir şey yok. Onun dışında siz de şu anda çıkan anketten hangisi Cyborg mu, Aquaman mi, Wonder Woman mı, Batman mi, Flash mi bunu seçebilirsiniz. E, filme Green Lantern gelir mi bilmiyorum. Onun hakkında diyeceğim çok bir şey yok. Bu arada arkadaşlar e, ben bu şeyi çekerken, bu fragmanı çekerken şu anda siz tabi benim o e, arada durduğum sahneleri görmüyorsunuz ama arada durduğum sahnelerden bir tanesinde de baktım ki bizim Spider-Man Homecoming'in yeni bir fragmanı yayınlanmış. Onu da herhalde başka bir filmin fragmanı yayınlandığında yaparım. E, bu fragman incelemeleri biraz geç geliyor ama biliyorsunuz işte ders hali üç aylık tatilde telafi ederiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz sağdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın geekler. Hoşçakalın.